<laughs> İşte bu. Artık sihirli güçlerim var. Bu güçlerim sayesinde bütün şehri ele geçirebilirim. Ya da niye bununla uğraşıyorum ki ben ya? Sihirli güçlerim sayesinde gideyim zengin olayım, mis gibi yaşayayım işte. Niye şehri ele geçireceğim diye uğraşacağım ki? Evet ya, çok mantıklı. En iyisi gideyim şehri ele geçirmek yerine zengin olayım. Hey bankacı abi, bana bak.
Hı, tipe bak ya, bu ne iğrenç bir çocuk. Ay! Evladım bu tip ne böyle? Annem baban seni eldivenle mi seviyor?
Ne alaka abi ya, sen benimle niye dalga geçiyorsun ki şimdi?
Yok yok canım, dalga falan geçmiyorum. Allah Allah, aman neyse. Niye geldin sen bankaya?
Bana para lazım. Bütün paraları vermeni istiyorum.
Ne, bütün paralarımı? <laughs> Hiç güleceğim yoktu ya. Evladım ben senin baban mıyım? Harçlık mı istiyorsun benden? Allah Allah.
Hayır, zengin olmak için para istiyorum. Ver dedim paraları, ver.
Aman yetti artık bu kadar şaka. Defol git buradan. Allah Allah, cüceye bak.
Demek öyle. Demek beni kovuyorsun. Gösteririm ben şimdi sana.
Allah Allah, bu boyunda ne yapabilirsin ki sen?
Gösteririm ben şimdi sana ne yapacağımı. Ya da dur ya, niye gösteriyorum ki? Ne uğraşacağım? Nasıl olsa benim sihirli güçlerim var. Bir şekilde paraları bankadan çıkartırım. Neyse abi, hadi sana kolay gelsin. Ben gittim.
Allah Allah, bu kadar mıydı yani? Ben de laf falan edersin diye bekliyordum. Çocuğa bak ya, çekti gitti. Allah Allah, deli midir nedir?
<laughs> Şuna bak, kurtuldum sanıyor. Ama şimdi bütün paraları çalacağım. Ruhu bile duymayacak. Sonra da paraları bir güzel yiyeceğim. Zengin olacağım. İşte geliyor. <laughs> İşte bu kadar. Artık şehirdeki en zengin kişi benim. Şuraya bak, bir sürü param oldu. Vallahi harca harca bitmez. Bir banka dolusu para yani. Şimdi gidip kendimize lüks arabalar, villalar, köşkler, saraylar, yatlar, ooo her şeyi alalım.
Hayır olamaz, banka soyulmuş. Polis, polis gelsin. Hemen polisin gelmesi gerekiyor. Birisi bankayı soymuş. Bankada hiç paramız kalmamış. Ama nasıl olur bu? Ben hep buradaydım. Bu işte bir gariplik var. Olamaz ya. Olamaz. İmdat polis.
Evet arkadaşlar, bir suçluyu daha bulma operasyonuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün birisi bankadaki tüm paraları almış, sonra da kaçmış. Bunu kimin yaptığını bulmamız lazım. Yoksa açlıktan ağzımız kokar yani. Şüpheliler olarak bir adet hırsızımız var, bir adet banka çalışanımız var.
Ya Kerem komiser, ben niye buradayım ya? Allah Allah, ben zaten sizi aradım.
Evet ama anlattıkların çok saçma. Ben bankanın içindeyken durduk yere paralar kayboldu diyorsan.
Öyle oldu ama ne yapayım? Allah Allah, yalan mı söyleyeceğim?
Evet, yalan söylüyor olabilirsen. Belki de paraları sen çaldın. Hatta kesin sen çaldın. Ben senden çok şüpheleniyorum.
Tövbe tövbe ya. Allah Allah Kerem komiser, kalbimi kırıyorsun ya.
Diğer şüphelilerde zengin var, korkunç büyücü ve Arda da şüpheliler arasında. Artık şüphelilerimizi sorgulamaya başlayalım. Evet hırsız. Söyle bakalım, sen mi yaptın bu hırsızlığı? Sen zaten birçok kez bankayı soymaya çalışmıştın.
Evet ama hiç soyamadım. Hepsinde yakalandım.
Evet doğru. Sen gerçekten çok yeteneksiz bir hırsızsın. Yani kendini biraz geliştirmen lazım hırsız. Çok sıkılıyorum ben böyle.
Özür dilerim Kerem komiser, merak etme, bir dahaki sefere çok iyi soyacağım bankayı. Sen bile şaşıracaksın yani.
Ne yani? Şimdi bankayı sen soymadın mı?
Yo, keşke ben soymuş olsaydım ya. Allah Allah, kim soydu acaba?
Kerem komiser bence kesin yalan söylüyor. O bütün başarısızlıkları bir planının parçasıydı kesin bunun. Şimdi de çaktırmadan profesyonelce çaldı paraları.
Hiç sanmıyorum. Bence sen suçu hırsızın üstüne atmaya çalışıyorsun. Çünkü anlattıkların hiç mantıklı değil.
Niyeymiş ya? Nesi var anlattıklarımın? Allah Allah, olanı anlatıyorum işte ben.
Diyorsun ki ben bankadayken oturuyordum, durduk yere paralar kayboldu. Ama bu çok saçma. Bu nasıl olabilir ki? Periler mi çaldı bu paraları? Allah Allah.
Bilmiyorum işte Kerem komiser, bilmiyorum. Banka soyulmadan önce şu çirkin Arda gelmişti bankaya. Bana bütün paraları vermemi söyledi. Ben de onunla dalga geçtim. Yürü git dedim. Sonra o da iyi tamam dedi. Çıktı gitti.
Ne var yani şimdi bunda, çıkmış gitmiş işte çocuk, bir şey yapmamış ki.
Evet ama çok garip değil mi yani? Tamam dedi çıktı yani. İnsan bir tehdit falan eder ya.
Allah Allah, bu adam kafayı yemiş. Neyse biz başkasına geçelim en iyisi. Evet zengin, söyle bakalım, sen mi soydun bankayı?
Hayır Kerem komiser, ben niye soyayım bankayı? Allah Allah, zaten zenginim.
Evet işte, para senin gözünü bürümüş oğlum. Senin için her şey para olmuş. Bu yüzden kesin bankayı sen soymuşsundur. Siz zenginler yok mu siz zenginler? Kesin para için her şeyi yapıyorsunuzdur.
Ya Kerem komiser saçma saçma konuşma, Allah Allah. Zaten o bankadaki paraların %90'ı benim de. Geri kalan %10'luk kısım için banka mı soyacağım ben? Gider başka bankayı soyardım.
He öyle mi ya? Çüş oğlum, sen o kadar zengin misin? Maşallah maşallah ya.
Ne sandın Kerem komiser? Beni de boşu boşuna suçluyorsun yani. Gerçekten çok kalp kırıcı sen.
Vallahi kusura bakma kanki ya. Bir ara seninle dışarı çıkalım. Bana bir şeyler ısmarlarsın he? Şöyle araba ev falan ısmarlarsın bana, ne dersin?
Oha çüş! Arabayı mı ısmarlayayım?
O kadar zenginsin pis cimri. Ismarlayıver, ne olacak he, ne olacak?
İyi Kerem komiser ya, tamam bakarız. Allah Allah, adama bak.
Arkadaşlar suçları yakalamak için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Kanala abone olup video like atarak suçları yakalamamızda yardımcı olur musunuz? Hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, korkunç büyücü. Bence kesin suçlu sensin.
Hayır, ne alakası var? Ben falan değilim.
Çok alakası var. Sen bir büyücüsün. Yani sihirli güçlerin var. Bu da demek oluyor ki bankadan paraları hiç çaktırmadan çıkartabilirsin. Kameraları kontrol ettiğimizde kimse çalmamış gibi gözüküyor. Yani bütün oklar seni gösteriyor büyücü. Kesin sihirle birlikte sen çaldın.
Hayır Kerem komiser, bir yerde hata yapıyorsun.
Hadi oradan, hiç de bile hiçbir yerde hata falan yapmıyorum. Hırsızlığı kesin sen yaptın.
Kerem komiser, burada sihirli güçleri olan tek kişi ben değilim. Arda'yı kurtardıktan sonra onun da sihirli güçleri oldu.
Demek öyle ama Arda iyi bir çocuk. O yapmaz. Arkadaşlar yoksa Arda mı yaptı? Yorumlara yazın. Arda mı soydu bankayı?
Evet, o yaptı. Benim amacım bankayı soymak değildi.
Hayır, sus sus. Ne yapıyorsun sen? Kötü büyücü, anlat çabuk. Bildiğin her şeyi anlatıyorsun bana.
Her şeyi bu Arda yaptı. Ona çok büyük güçler verdim ama kullanmayı bilmiyor gerizekalı.
Nasıl yani? Ondan ne yapmasını istiyordun ki?
Onunla birlikte tüm şehri ele geçirecektik. Şehir bizim olacaktı. Ama bu saftirik gitmiş özel güçleriyle bankayı soymuş. Allah Allah, şuna bak, vizyonsuz herif.
Ne var ya, mis gibi de zengin oldum. Mis gibi lüks arabalar aldım. Ondan sonra evler, villalar aldım. Bir sürü şey aldım.
Ulan gerizekalı, bütün şehir bizim olacaktı zaten. Bankada bizim olacaktı. Ne gerek var bankayı soymana?
He, doğru ya, ben hiç öyle düşünmemiştim. Allah Allah, evet ya, haklısın. Ne yani, siz şimdi ikiniz bir olup şehri ele geçirecektiniz, öyle mi?
Evet öyle Kerem komiser ama işte bu Arda yüzünden yapamadık. Of ya of.
Ya Kerem komiser, küçük bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben size paraları geri iade edeyim, sonra şehri ele geçirelim, olur mu? Ulan velet, sen benimle dalga mı geçiyorsun be? Allah Allah, şehri ele geçirecekmiş, ben de buna izin verecekmişim. Bak bak sen şuna.
Ne var Kerem komiser ya, Allah Allah, alt üstü bir şehir, lafını mı ediyorsun?
Yok ya, ne demek, bir şehrin lafını mı edeceğim sana Ardacığım? Al senin olsun yani şehir. Hepsi senin olsun.
Çok sağ ol Kerem komiser.
Lan şuna bak, bir de teşekkür ediyor. Dalga geçiyor benimle. Hadi bakayım ikiniz de aşağı. Allah Allah, şunlara bak ya. Dalga geçiyorlar resmen benimle. Şehri ele geçireceklermişmiş. Neyse arkadaşlar, bunlardan da kurtulmuş olduk. Benimle birlikte daha fazla suçlu yakalamak istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı sakın unutmayın. Bir dahaki sefere de görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.